Gelsin mi sevgili boğalar?
Boğalar.
Benim çok sevdiğim dostum sevgili Ebru'cum. Ebru Can Yakmaz şu anda bizi izliyormuş. Ebru'cum öpüyorum o güzel yanaklarından seni. Allah herkese valla onun gibi dost nasip etsin. Çok seviyorum onu.
Amin.
O da bir boğa olarak ekran başındaki bütün boğaların e, bakalım tablosunda neler var. Yıldızlar e, görüyorsunuz. Aşk yerle yeksan. <laughs> Sağlıkta ne var? Aa, çok kötü bir haftadayız bu hafta.
Şimdi e, yaşam enerjili. Kötü değil Nur. Yaşam enerjinizi dolunaydan dolayı, bu Mars Satürn zorlayıcı etkisinden dolayı bu hafta uyarılar var.
Hmm.
Özellikle yaşam enerjinizi yükseltin diyeceğim. Teknikler vereceğim. Aşkta kendinize yaşanmışlıklarınızdan dolayı haksızlık etmeyin. E, maddi konularda panik yapmayın. Boğalarda bu hafta her konuda panik olma durumu söz konusu. Endişe etme durumu söz konusu. Özellikle bu hafta arkadaşlar ve sosyal çevreler konu, konularıyla ilgili e, hakikaten her zaman seçicisiniz ama hafta boyunca geçtiğimiz haftalarda bayağı insan elediniz hayatınızdan son on beş gündür. Kim sizin dostunuz, kim sizi doğru yönlendiriyor, kim size agresiflik yaptırıyor, kim sizin negatif düşünmenize neden oluyor, kim sizin etrafınızdaki, çevrenizdeki insanlara şu iyi bu kötü diye adlandırmalar koyuyor, kimler sizi dolduruşa getiriyor. Bunların tüm boğalar farkına vardı. Bu farka varmayla hani yiyerek içerek detoks yapıyoruz ama bazen çevresel, yaşamsal detoksa da ihtiyacımız var.
İnsan detoksu yapıyoruz.
Boğalar zaten insan detoksundan geçiyorlar iletişim ve ilişkiler konusunda. Hal böyle olduğu için de özellikle bu hafta hayatlarından çıkarmış oldukları kişilerin asla kayıp olmadığının farkına ve bilincine varacaklar çarşamba gününe kadar olan süreç. Fakat Satürn normalde e, gerilemeyi bitiriyor bu hafta ama e, bazı boğaların hayatta geri dönmez dediği kişilerin geri dönüş yapmasına etki ediyor.
Hmm.
Benim boğalara tavsiyem denenmişi denemeyin. Hani bir laf var ya, aynı tastan iki kere su içme ya da aynı yemeği üç kere yemeye kalkma. Ee, değişim yap, yenilik yap. Ee, denenmişi asla deneme. Ee, hayatta burnu yere düşse almaz. Onurundan, kibirinden, gururundan, kendinden ödün vermez diye yaşadığınız bir ilişki olabilir, bitirmiş olabilirsiniz. Yalvarabilir, yakarabilir, geri dönebilir. Hiç kimseye ne acıyarak e, ne de belki değiştirmiş, değişmiştir diyerek şans vermeyin. Eğer verirseniz merhametinizden dolayı yanılgıya düşebilirsiniz. Denenmişi tekrar denerseniz bu sefer daha büyük bir pişmanlık yaşarsınız. Hatta uzun vadede değil, çok kısa vadede büyük pişmanlık içerisine düşebilirsiniz.
Merhametten maraz doğar.
Maraz doğabilir. Tabii ki merhametli insan olmak kadar güzel bir şey yok ama kime iyilik yapıyorsunuz, kime merhamet ediyorsunuz?
Bu dönem için konuşuyoruz bunu.
Bu hafta biri sizden iyilik mi istiyor?
Biri sizden e, gerçekten yaptığı haksızlıklar için özür mü diliyor? Bir daha şans mı istiyor? E, merhametten işte o zaman maraz doğar. Bitirdiğiniz hiçbir şeye şans vermeyin. Sınırlarınızı belirlediğiniz işlerde ve ilişkilerde de e, hayırınız hayır olsun. Tekrar tekrar hayır dediğiniz bir şeye evet demeyin. Özellikle Satürn'ün olumsuz açısıyla birlikte enerjinizi kontrol etmekte zorluk çekebilirsiniz. Kendinizi yılmış, yorgun, hep uyumaya ihtiyacı varmış gibi bir modda hissedebilirsiniz.
Allah Allah var ya.
Sabah uykudan uyandığınızda bile yatağınızdan zor uyanmış olabilirsiniz.
Muhteşemsin.
İnan bana bak, yani tükenmişlik yaşıyor boğalar bu hafta. Haftanın ilk üç gününü aştığınız anda derhal toparlanacaksınız. Aynı zamanda yurt dışı yabancılar, hukuk, ticaret, seyahat alanlarında işleriniz varsa özellikle güzel gelişmeleri Perşembe itibariyle yaşayabileceksiniz.
Hadi inşallah.
Bu hafta aksiyon almakta zorlanabilir ee, ve yapmanız gereken işlerin ilerleme durumuyla alakalı ise enerjinizi yükselttiğiniz takdir, takdirde çok daha büyük bir yükselişe, çok daha büyük bir ilerlemeye sahip olabilirsiniz. Aşk hayatınızda kendinize haksızlık etmeyin derken özellikle dolunayla birlikte hani bitmiş bir ilişkiye şans vererek denenmişi denemeyin. Evli bir boğa burcuysanız, çocukları olan, aile düzeni olan bir boğa burcuysanız e, huzurlu olmaya, uyum içerisinde yaşamda yol almaya özen gösterin. Sağlığınız ve sıhhatiniz konusunda o e, düşen enerjiniz, tükenmişliği e, spor yaparak, sağlıklı beslenerek yükseltmeye de özen gösterin. Sevgili boğalar, bu hafta spotum sizlere. Bitirdiğiniz hiçbir şeyi tekrarlamayın. Sonlandırdığınız hiçbir şeye bir daha şans vermeyin desek daha doğru bir spot olur.
Yani biten bitmiştir, giden gitmiştir.
Evet, giden gitmiştir. Gidenin de yolu açık olsun. O tarz insanlara da mutluluklar dileyin. Hakikaten huzur dileyin. Ayaklarına taş değmesin. Çünkü sizi üzmüş kim olursa olsun kişiler mutlu olsun ki bir daha başkalarını da üzmesin, sizi de üzmesin.
Evet, denenmişi deneme sevgili boğa. Sorularda sizler soracaksınız. Burcunuzla ilgili ne öğrenmek istiyorsanız Nuray Sayarı canlı yayında yorumlayacak. Boğa kadını dedikodusuz yaşayabilir mi Nur ablacığım demiş.
Boğa kadını dedikodu yapmaz ki. Boğa kadını e, insanları eleştirmekten korkar ki başına gelmesin diye. Bilinçsizce farkında olmadan yapıyorsa bir şey diyemem ama hani eğer astrolojiyi bilen bir bireyim ben, e, en çok dedikoduyu yapmayı seven burç diye sor söyleyeyim. Ama ona da sorsan Allah'tan korkarım dedikodu yapmam der. E, ama boğa kadını bu dedikodu yapmaz. Boğa kadını sadece dengelemeyi, düzeltmeyi istediği için kişinin yüzüne eleştiri yapar.
O kadar, değil mi?
O kadar.
<laughs>
Hakikaten öyle ama.
Dengelen, doğru söylüyorsun. Ay ben de boğayım ya, o yüzden gülüyorum.
Sen de boğasın ki bak senin yükselenin ikizler. Ee, en çok dedikodu yapmayı <laughs> seven burç ikizlerdir.
Şimdi, şimdi, şimdi beni gömecek burada.
Ay gömmüyorum, yok yok.
Evet. Evet canım söyle.
Ama seni dengeleyen ne? Ay akrep, içine dönüyorsun.
Boğa mı?
Empati yapıyorsun.
Hiç dedikodu yaptığımı gördün mü?
Hiç görmedim, hiç görmedim.
Allah için konuş.
Hep yüze söylersin. Bak güneş ikizlerse Allah var yukarıda.
Evet, geçiyorum.
Geç.
Beni daha fazla gömmeden. <laughs> Zaten aramızda gerginlik var ya seninle.
Yok gömmüyorum zaten. E, değil mi? Öyle söyleniyor.
Evet.
Hay bismillah ya Rabbim.
Kendisini uyanık sanan ama en çok kandırılan burç hangisi? Benim kızım böyle Nur Hanım demiş. Kendisini çok uyanık zannediyor. Kızım yengeç.
<laughs> Şimdi diyecektim yengeçler, kovalar, aslanlar.
Öyle mi?
Kesinlikle. E, benim örnek karşında yükselen yengeç, güneş, kova.
Zaten diyor ki Nuray Hanım söylesin de diyor, kızım da şu anda sizi izliyor, duysun kendini.
Kıyamam ben size. Hayatta en güzel şey ne biliyor musunuz? Ee, amiyane bir tabirle. İnsanların sizi akılsız görmesi, e, aklını kullanamadığı görmesi, efendime söyleyeyim, aptal olduğunuzu zannetmesi, düşünmesi.
Düşünmesi.
Ben yıllarca hep aptal oldum, yükselen yengeç, güneş, kova, ama çok şey kazandım. Her yerden her şeyi satın alabiliyorsun ama iki yüz elli gram iyilik ver, saflık ver diye bir şey satılmıyor. O yüzden gurur duyun kızınızla.
Evlendikten sonra en çabuk aşkı unutan burç hangisi? Ona göre bir partner seçeceğim kendime. İzmir'den selam olsun demiş. İzmir'e de selam gönderiyorum. Evlendikten sonra en çok aşkı unutan burç. Merak ettim valla.
Şimdi yine kızacaklar bana.
Terazi mi?
Kovalar ve teraziler.
Ha.
Erkekleri ama. Bir de oğlaklar.
Evet.
Yani oğlağa sürekli aksiyon yapman lazım.
Peki evlendikten sonra bir ömür boyu aşkı bulacağımız burç hangisi? Onu bulalım bari.
Ee, yengeçtir, e, boğadır, akreptir.
<laughs> Öyle mi?
En başta akreptir. Bak adı çıkmış dokuza, bir daha inmez sekize. Gerçekten evliliğe karar verdiyse akrep erkeği, koç erkeği, efendim e, bunlar tutkuyla aşkı yaşar ve onların karşısına da hep o aşkı, o enerjiyi yükseltecek kişiler lazım.
Peki. Yay kadınıyla ikizler erkeği tutkulu aşk yaşayabilir mi?
Ee,
Yay biraz galiba şey değil mi? Özgürlüğüne düşkün.
ama ikiz, ikizler de düşkündür.
İkizler de düşkün.
İkizler de düşkündür. Ee, hava ve ateş, ateşin havaya, havanın ateşe ihtiyacı vardır. Evrensel anlamda çok tutkulu yaşarlar. Ama bak tutkuyla da kavga ederler, tutkuyla da aşk yaşarlar.
Hı hı. Ee, yengeç kadını mı yoksa başak kadını mı daha duygusal?
Yengeç kadını duygusaldır. Başak kadını mantığıyla hareket ettiği için toprak.
Başak toprak değil mi? Daha mantıklı.
O mantığıyla hareket eder, aklıyla hareket eder. Kalbe dokunarak, kalbiyle düşünüp davranış yapan ise yengeçtir.
Peki en çabuk aşık olan burç hangisi?
Balık, E, yengeç.
Ya çok tatlı. Balıkları çok seviyorum ben.
Ben de çok seviyorum, inanılmaz.
Çok duygusal ve çok şeker oluyorlar değil mi?
Kadınları böyle kokoştur, aşırı duygusaldır. <laughs> Ee, sevmeyi severler kesinlikle.
Böyle naiftirler değil mi?
Naiftirler, zariftirler.
Ee, Nur Hanım, ben kovayım, karım aslan. Biraz bencil demiş. Aslan burcu bencil midir?
Acaba beyefendiciğim aynada kendinizi görüyor olmayasınız? Siz bir kova erkeğisiniz. E şimdi aslanın egosu vardır evet ama boş yere ego yapmaz aslan kadını. Bak aslan erkeği farklıdır, aslan kadını farklıdır ama eğer egoistlikten ve kendini düşünmekten bahsediyorsak kova erkeğidir bu. İstiyorsanız bana gücenin ama ben hakikati söylemek zorundayım.
Nuray ablacığımı çok seviyorum, enerjisini çok seviyorum demiş.
Çok teşekkür ederim.
Kütahya'dan sevgili Emine. Boğa erkeğine aşkta güvenilir mi?
Ee, evlenene kadar düşündürücüdür. Evlendikten sonra güvenilir. Eğer sizi eş yaptıysa hiç korkunuz olmasın ama onu hep tutkunuzla besleyin, gözü dışarıda kalmasın.
Hmm.
Aklı çabuk karışır.
Döneceğiz, döneceğiz tekrar. Sevgili seyircilerimiz, hadi şimdi bir haftayı birlikte değerlendirelim. Bakalım gezegenler bu hafta bize neler söylüyor? Hangi alanda neye dikkat etmeniz gerekiyor? on iki burcu tek tek yorumlayacağız. Ne olur sadece bizi izlemekle yetinmeyin. Siz de etrafınızda kim varsa haber verin. Çünkü bu hafta çok önemli.
Hı hı.
Türkiye televizyonlarında on iki burcun tek tek anlatıldığı, yani bu haftaya nasıl başlayacaksınız, gezegenler sizi nasıl etkiliyor, hangi alanda neye dikkat etmeniz gerekiyor, hepsini konuşacağız. Sizden tek ricam eşe, dosta, konuya, komşuya en sevdiklerinizi haber verin.
Bu arada e, işim gereği bir yolculuk yaptım. E, firma adı vermeyeceğim. E, kaptanlarımız, pilotlarımız, hosteslerimiz e, izinli olmak için can atıyorlarmış.
Hı.
Pazartesi günü olsun da hayatta her şey var izleyelim diye.
Çok tatlılar.
Çok selamları var sana. Daha sonra firmanın adını söylerim ben sana.
Aleykümselam. Aleykümselam. Ben de e, bizi izleyen, bize ulaşamayan ama ekran başında her pazartesi bizimle olan herkese çok teşekkür ediyorum.